Ve hadis usulünü okuyun lütfen. Hani böyle şey yapıyorlar ya işte hadis usulünü okudun mu? Hadis usulü ne biliyor musunuz? Ben okudum. Ben okudum. Usulüne göre yalan uydurmak. Bu kadar basit. Usulüne göre yalanları meşru göstermek. Yalanın meşru gösterilme çabası.
Minareye göre kılıf ya.
Efendim?
Minareye göre kılıf işte, başka bir şey değil.
Ha, aynen öyle. Bakın hadis usulü dediğiniz şey şudur. Şimdi Peygambere Buhari'yi örnek alalım. Yani Kur'an'dan sonra en çok güvendikleri kaynağı örnek alalım. Buhari'yi. Buhari ön sözünde diyor ki 600 bin sözü kaynaklarıyla, ravileriyle birlikte inceledim. Tekrarları dahil olmak üzere. Çünkü yani hadisler birbirinde tekrarlıyor. Yani bir yerde geçen hadis başka bir yerde aynen geçiyor. Yani peygambere ait sözler değil bakın bunlar. Peygamberin sözlerini inkar ediyorsunuz. Bir hedef saptırmadır. Bir manipülasyondur. Peygamberin sözü değil bunlar. Peygambere ait olduğu iddia edilen sözler. Peygamberin öyle söylediği iddia edilen sözler. Ben şimdi geliyorum diyorum ki size peygamber böyle söyledi. Nereden duydun? Benim dedem bana böyle söylemişti veya bir kişiden böyle duymuştum. O kimden duydu? O da birinden duymuş. O kimden duymuş? O da başka birinden duymuş. O kimden duymuş? O daha başka birinden duymuş. O kimden duymuş? O sahabeden duymuş. O da peygamberden duymuş. Hadis tarihi ve ravi zinciri böyle bir şey. Bakın temel bilgileri bir kere oturtmamız gerekiyor. Peki o sözün doğru bir şekilde eksiksiz olarak, hatasız olarak geldiğine delil nedir diye sorduğunuz zaman diyorlar ki onların güvenilir, dürüst olması. Elinizde dürüst metre mi var? Elinizde güvenilir metre mi var? Ve şöyle bir durum var. Buhari diyor ki o adam güvenilir. Tamam hadi gördüğü adamı incelemiş olsun. Peki görmediği insanlara nasıl güvenilir tanısı koyuyor? Şu anda mahkemelerde adam aylarca, yıllarca bir yalanı gizleyebiliyor. Çapraz sorguya tabi tutuyorlar savcılar, psikiyatrlar ve psikologlar oluyor. Aylarca, yıllarca bu yalanı uydurabiliyorlar ve saklayabiliyorlar. Bu nasıl bir Buhari ki görmediği adamların bile dürüst olduğuna karar verebiliyor. Bu nasıl bir din ki, Yüce Allah'ın böyle bir dini ki Buhari'nin güvenilir tanısına, yani ona o tanıyı koyuyor, o tespiti yapıyor. O güvenilir. He, kime güveneceğiz? Buhari'nin o güvenilir demesine güveneceğiz. Böyle bir din olur mu Allah rızası için? Din bu kadar çürük olur mu?
Bunu kendinize sorun. Hadisler peygambere ait sözler değildir. Tekrar ediyorum. Hadisler peygambere ait olduğu iddia edilen sözlerdir. Bunu iyi anlamamız gerekiyor ve peygamberden şu an elimizdeki kaynaklar peygamberden 200 sene sonra yazılmış. Hatta Buhari'nin orijinali elimizde yok. 500'lü yıllarda geliyor, iddia ediliyor. Bu bir. Bakın. Kur'an'da bir ayet var. Okuyorum, lütfen dikkatle dinleyin. Diyor ki eğer bu Kur'an Allah'tan başkasına ait olsaydı içerisinde birçok çelişki bulacaklardı. Tekrar ediyorum ayeti, lütfen dinleyin. Eğer bu Kur'an Allah'tan başkasına ait olsaydı içerisinde birçok çelişki bulacaklardı. Şimdi içerisinde çelişki varsa Allah'a ait değildir. Allah'a ait ise içinde çelişki yoktur. Bakın sebep sonuç ilişkisini çelişkiyle koyuyor ortaya. Allah'ın kendisine ait olduğunun kriterini çelişkiyle koyuyor. Hadislerde bir değil, 10 değil, 100 değil, binlerce çelişki var. En basitinden hadis yazımını yasaklayan hadisler var. Mesela peygamber bir hadise göre demiş ki benden Kur'an dışında bir şey yazmayın. Hadisleri reddediyor peygamber. Adam hem bunu alıyor kitabına hem bu kitabı yazıyor. Şunu söylüyorum. Hadisler dini bozmak için şeytanın uydurduğu sözlerdir. Dini içeriden bozar. İçeriden dinamit koyarlar dine ve dini içeriden peygamberin ağzından bozarlar. O yüzden Kur'an yegane kaynak olmalıdır. Kurtuluşun tek kaynağı sadece Kur'an'a uymaktır. Çünkü Allah diyor ki ben sizi Kur'an'la yargılayacağım. Sizi Kur'an'dan sorumlu tutacağım. Dolayısıyla sadece Kur'an'a sarılmamız gerekiyor. Gidin kendiniz okuyun, Kur'an'ı okuyun. Bakın Kur'an'la bizim aramıza o kadar çok bariyerler yerleştirdiler ki yıllarca abdestsiz dokunamazsın. Kur'an'ı böyle en yüksek duvarların en güzel yerlerine astılar. En güzel kapların içerisine koydular. Alınca sanki çarpacakmış gibi, trafo gibi çarpacakmış gibi bir obje olarak bilinç altlarımıza yerleştirdiler. Kur'an ne için indi? Kur'an anlaşılsın diye indi. Ve Kur'an zordur dediler. Kur'an'ı anlamak için alim olmanız lazım. Şu kadar cilt kitap bitirmeniz lazım. Siz anlayamazsınız. Siz kimsiniz ki anlayacaksınız? Alimler anlayacak, onlar size anlatacak. Ama Allah ne diyor Kamer suresinde tam 4 defa? وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ فَهَلْ مِنْ مُدَّكِرٍ. وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ فَهَلْ مِنْ مُدَّكِرٍ. Biz bu Kur'an'ı anlaşılsın diye kolay kıldık. Yok mu aranızdan anlamak isteyen? Yüce Allah Kur'an kolaydır diyor. Anlaşılsın diye kolay kılınmıştır diyor. Ama size diyecekler ki Kur'an zordur. Kime inanacaksınız?
Allah'a mı inanacaksınız? Kur'an kolaydır diyene mi inanacaksınız? Yoksa Kur'an zordur diyenlere mi inanacaksınız? Hadisler peygambere ait değildir. Peygambere atılan iftiralardır. Peygamberin ahlakına, karakterine iftiralardır. Ve peygamberi bir gaddar olarak gösterir. Mesela size bir hadis örneği söyleyeyim. Peygamber çölde, kızgın kumlarda bir tane adamın gözlerini oymuş, demiri ateşte yakmış, kızartmış, o adamın gözlerinin içine sokmuş. Sonra yetmemiş, ellerini, iki elini bir kazığa, iki ayağını bir kazığa bağlamış ve orada ölüme terk etmiş. Aç, susuz, o insanın ölümünü orada ölüme terk etmiş. Bir başka yerde de diyor ki biz seni rahmetimizden dolayı gönderdik. Sen onlara kaba konuşsaydın hiç kimse etrafında kalmazlardı. Peygamber kalkın evimden gidin demeye hicap eden bir insan. Ve uyarı geliyor. Peygamberin evinde fazla durmayın. Kur'an'da böyle bir peygamber anlatılıyor ama hadislerde peygamberin ahlakına en ağır iftiralar var. Hangisine iman edeceksiniz? Bu uydurulmuş sözlere mi yoksa Kur'an'a mı? Mesela peygamber önünden geçen bir çocuğa beddua ediyor. Kötürüm kalıyor o çocuk. Allah rızası için namazın önünden geçen çocuğa, çocuk beddua edip onu kötürüm bırakacak kadar zalim bir peygamber figürünü bize yutturmaya çalışıyorlar. Bunu kim yapabilir ya? Bunu şeytan dışında kim yapıyor? Ama baktığınız zaman peygamber, yine söylüyorum, kalkın ya geç oldu evimden gidin demeyecek kadar hicap duyan naif bir insan. Naif bir insan. Esirlere okuma yazma öğretiyor. Ve adaletli bir insan. Güzel bir insan. Kur'an'dan böyle bir peygamber görüyoruz. Ama hadislere gittiğiniz zaman çok affedersiniz benim ahlakım çok el vermiyor. Ben size bu soruyu soracağım ama anlamanız için soracağım. Ben size gelsem desem ki hepinizden özür diliyorum. Babanı, burada bizi dinleyenlere söylüyorum. Babanı geldim gece dikizledim. Dürbünle karşı binadan dikizledim. Baban bu gece çok affedersiniz, çok özür diliyorum. 8 defa ilişkiye girdi. Veya 8 ayrı kişiyle ilişkiye girdi. Siz ne dersiniz bana? Sen sapık mısın ya? Sen nasıl böyle hakaret ediyorsun benim babama? Dersiniz değil mi? Hadis kitaplarında ne yazıyor biliyor musunuz? Peygamber bir gecede 9 karısıyla olmuş. Sahabe işi gücü bırakmış gidip peygamberi dikizlemiş.
Siz babanız için bile bundan tiksindiniz, öyle değil mi? Peki bu kitaplar peygambere bunları yakıştırıyor. Siz nasıl bundan tiksinmiyorsunuz? Hadislere karşı gelmek şeytana karşı gelmektir. O yüzden peygamberin getirdiği yegane kaynak Kur'an'dır. Sadece Kur'an'a sarılmamız gerekiyor. Yalnızca Kur'an'a sarılmamız gerekiyor. İslam aleminin halinin böyle olması Kur'an'ı terk edip uydurmalarda boğulmasıdır.